Arkadaşlar hepinize merhaba. Biliyorsunuz daha önce Zhiyun Weebill S Gimbal'ı incelemiştik. Bu videomuzda da Zhiyun Weebill S Gimbal'ını en optimum şekilde nasıl dengelersiniz bunu göstereceğiz. Bir de bir tane lens kapağının bile ne tarz bir etkisi olacağını gösterdiğimiz bir video da var. Hadi videomuza geçelim. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bu elimizdeki xt3 kamerayı bunun üstüne koyup nasıl dengeleniyor hemen ona bir bakalım. Şimdi ne dedik? Bizim bir tane quick plate dediğimiz yerleştirme plate'imiz var. Şimdi bunun üzerinde bir sürü rakam var. Bu ilk başlarda bunlara takılmayın. Bunları zaten zamanla kullandıktan sonra alışacaksınız. Mesela ben biliyorum ki işte ben XT3'ü 18-55 lensle taktığım zaman yaklaşık olarak 7 ile 8 arasında denk gelmesi gerekiyor arka kısmının. Şimdi bunu buraya takmak için tabii bir bozuk paraya ihtiyacınız var. Abi yanlış anlama, dilenci değilim de 1 liram var mı be?
Bir bakayım var mı ya?
<laughs> Hacı valla var mı şey? Paramız yok.
Alacağım. Al.
<laughs> Arkadaşlar yani şu şeyleri çevirmek için de yanınızda bir 1 lira olsun. <laughs> Neyse. Yani bunu şu şekilde aşağıdaki yere takıp çeviriyorsunuz. Yaklaşık olarak işte ben 7,5 santim gibi kısma sokacağım. Ondan sonra da biraz sıktım. Ayarlamasını yaptım. Tamam. Şu anda plate'im hazır. Bunu kenara koyduk. Biz demin ne yaptık? Gimbal'ı aldık ama pilini takmadık. Pilini takmak için bu aşağıdan kapağını açıyorsunuz. Bu pilleri yerleştiriyorsunuz. Yani şunu da söyleyeyim, bu elektronik cihazlarda kullanmadığınız zaman pilleri ve bataryaları üzerinde bırakmayın. Bunları yaptık. Kameramız hazır. Bir de bakın şunu da söyleyeyim size. Hazırladık ama ben gimbal'ın üstüne koyduğumda lens kapağını bile çıkaracağım. Çünkü bu bile bir ağırlık, ekstra ağırlık olacak, yükünü bozacak. O yüzden onu bile çıkaracağım. O yüzden siz işte SD kartınızı, işte bataryanızı, pilinizi ya da üzerine belki shotgun mikrofon takacaksınız. Hepsini ayarlayın, hepsini bitirin. Ondan sonra denge yapın. Çünkü koyacağınız bir shotgun mikrofon bile gimbal'ınızın dengesini bozacaktır. Deneriz de bunu. Evet, şimdi de Weebill S'i hızlı bir şekilde nasıl dengeleyeceğimize bakalım. Weebill S'imiz kapalı bir şekilde elimizde. Tripod ayağını taktık, açtık ve düz bir zemine yerleştirdik. Yapacağımız ilk iş bu aksisi açmak.
Daha sonrasında bu aksis kilidini de açmak. Sonra yatay aksi yere paralel konuma getirip tekrar aksi kilitliyoruz. Böylece burada bizim serbest bir alanımız oluyor. Unutmayın, gimbal'ı dengelemek için 3 adımdan 3 farklı aksiste denge yapacağız. Yaptık. Hatta burası önceden kaldığı için bu yukarıda, ben bunu da aşağıya alacağım. Şu anda burada Quick Plate üzerine yerleştirdiğimiz kameramızı, şu anda elimizde xt3, Fujifilm xt-3 kameramız var. Bunu alıyoruz. Bakın, lens kapağı da çıkık. Yani şu anda üzerinde kullanacağım tüm aksesuarların olması lazım. Kameramızı buradaki plate üzerine yerleştireceğiz. Onu da şu şekilde önden arkaya doğru getiriyorsunuz. Burada bir noktada gelecek ve tıkanacak. Bu noktada burada yer alan butona basıyorsunuz ve kamerayı içeriye doğru sokuyorsunuz. Burada yapmanız gereken kameranın dik bir açıda durabilmesini sağlamak. Şu anda, hatta şöyle yapayım daha iyi görebilmeniz için. Şu anda kamera ne oluyor? Biraz daha öne yatıyor gibi. O yüzden benim ağırlık dengesini arkaya kaydırmam gerekiyor. Tam dik olana kadar. Şu anda da arkaya çok yattı. Ön tarafa şu anda gayet stabil bir şekilde duruyor. Şunu göstereyim mi size mesela lens kapağının nasıl bir etkisi olacak? Şöyle mesela tutalım. Görüyor musunuz? Lens kapağı varken öne düşüyor. Ufacık. Kaç gramdır bu?
15.
Değil mi? 15-20 gramlık bir şey.
Ya bu arada 15 demişken abi, yanlış anlamazsan benim 1 lira vardı sende ya.
Sizin <laughs>
Dilenci değilim abi.
Oğlum 1 lira, 1 lirayı ne? Al kardeşim. Daha sonrasında burada gördüğümüz kısımdan tekrar bir denge yapmamız gerekiyor. Bu nasıl? Yani sonuç itibariyle kameramızın bu şekilde durmasını sağlamalıyız. Şu anda durmuyor. Bunun için burada yer alan çevirmeli kilidi açıp kameramızı biraz yukarı yönde hareket ettirip dengede durmasını sağlayacağız.
Bu tabii yani her seferinde bunu sıfırdan yapmanız gerekmeyecek. Bir süre sonra bu üzerindeki çizgilerden zaten siz denge konumunu bulacağınız için yapacaksınız. Ve şu anda kameramız denge konumunu buldu. Buradaki kilidi kapatıyorum ve sıkıştırıyorum. Şu anda kameram gayet dengeli bir şekilde duruyor. Şimdi ne yapacağım? Buradaki aksi kilitlemiştim. Artık bu aksi açacağım. Bu aksisin dengesini ise plate'in altında yer alan bu kilit ile sağlayacağım. Yani nasıl? Şöyle tam olarak size kamerayı doğrultursam çok uca götürdüğüm zaman bu şekilde düşüyor. Çok içeri götürdüğümde de böyle oluyor. Bu yüzden bunu optimum dengesini bulup yaklaşık olarak kilidi kapatıyorum. Şimdi bir gimbal ayarlarımızın tam olup olmadığını şu şekilde anlayabiliriz. Herhangi bir konuma getiriyoruz gimbal'ı ve eğer sabit duruyorsa buradaki gibi ayarlarımız tamdır demektir. Bunu birkaç konumda yapabilirsiniz. İşte aşağı, yukarı, çapraz yapabilirsiniz. Şu anda gimbal'ımız gayet iyi bir durumda. Son olarak da bu artık tüm hareketlerimizi, tüm eksenleri kilitledik. Şimdi ise asıl ana eksenimiz kaldı bizim. Bunu da nasıl yapıyoruz? Çok basit bir şekilde yine eksen kilidini açıyoruz. Yatay tuttuğumuz zaman gimbal'ı şu şekilde gimbal'ı yatay tuttuğumuz zaman bu eksenin dengede kalması gerekiyor. Şimdi bakın görüyorsunuz bak şu anda biraz yamuk duruyor. Nereye bıraksam da yamuk duruyor. Bu yüzden buradaki kilidi açıyorum ve yattığı yönün tersi yönünde ağırlık sağlıyorum. Yani biraz ileri ittirdim ve şu anda denge konumuna ulaştırdım. O yüzden kilitledim. Daha sonrasında bitti. Her gimbal'ı her dengeledikten sonra yapmanız gereken birkaç ufak işlem var. Şimdi onlara geçelim. Gimbal'ımızı mekanik olarak dengeledik. Sıra ise gimbal üzerindeki ayarlar. Gimbal'ımızı açmak için buradaki açma kapama butonuna yaklaşık olarak 2 saniye basıyoruz. Ve ekrana görüntümüz geldi. Gimbal'ı mekanik olarak dengeledik. Şimdi ise sıra gimbal'ın üzerinden motorların elektronik olarak dengelenmesi ve tune edilmesi işleminde. Bunun için de çok basit aslında. Hemen 10 saniyenizi alacak. Gimbal'ımızı açtık. Aşağı tuşa basıyoruz tekerlekte. Motor. Motora sağ tıklıyoruz. Orada auto'ya basıyoruz. Ve gimbal'ımız otomatik olarak biraz da sallanarak dengesini buluyor.
Tabii bunu eğer ileri seviye bir kullanıcısıysanız bu gimbal'ın burada yer alan motorların ayarlarını siz yapabilirsiniz. Yani bizim ayarlarımız medium'da duruyor motor güçleri açısından. Bunu daha yavaş da yapabilirsiniz, daha hızlı da yapabilirsiniz. Kameranızı gimbal'a kablo ile bağladıktan sonra burada yapmanız gereken ufak bir işlem var. Ana menüdeyiz, gimbal'ımızı açtık. Aşağıdaki tuşa basıyoruz. Buradan tekerleği döndürerek kameraya gelip sağ tuşa basıyoruz. Ve buradan artık kameramız hangisi ise onu seçiyoruz. Mesela bizim işte Fujifilm olduğu için Fuji seçili. Ve bu sayede tabii şu anda biz burada ayarlarını göremeyeceğiz. Çünkü kamera kapalı ama kamera kapalı olmadıktan sonra burada ayarları görebiliyorsunuz. Her zaman dediğimiz gibi lütfen abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Sadece 2 saniyenizi alacak. Başka videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.